Psikoloji, insan ve hayvan davranışlarını ve bu davranışlarla ilişkili psikolojik, sosyal ve biyolojik süreçleri inceleyen bir bilim dalıdır. Kişiliğin oluşumu, bilişsel, sosyal ve duygusal gelişimimiz, algı ve bellek yapılarımız, stresle baş etme becerilerimiz gibi konular psikolojinin incelediği konulardan bazılarıdır. Bölümün akademik kadrosu, her biri doktora derecesini yurt içi ve yurt dışındaki prestijli üniversitelerden alarak psikolojinin farklı alt dallarında uzmanlaşmış ve araştırmacı yönü kuvvetli öğretim üyelerinden oluşmaktadır. Laboratuvarlarımızda öğretim üyelerimiz tarafından yürütülen bilimsel araştırma projeleri sayesinde öğrencilerimiz, psikoloji bilimini sadece alacakları dersler kapsamında teorik olarak değil, bu araştırmaların çeşitli aşamalarında çalışarak uygulamalı öğrenme fırsatı bulacaklardır. Günümüzde psikoloji mezunları pek çok devlet kurumunda ve özel sektörde çok farklı istihdam olanaklarına sahiptir. Hastanelerin psikiyatri servislerinde, onkoloji ve kronik hastalıklarla ilgili tedavi birimlerinde, kreş ve anaokullarında, huzur evlerinde, mahkemelerde ve cezaevlerinde, özel eğitime muhtaç çocuklarla ilgili kurumlarda, okullarda, psikoteknik değerlendirme merkezlerinde, insan kaynakları ve halkla ilişkiler departmanlarında, reklam şirketlerinde ve yatılı okul ve üniversite yurtları gibi pek çok kurumda psikologlar etkin bir şekilde çalışmaktadır.
Merhabalar, ben Yaşar Üniversitesi Psikoloji Bölümü 4. sınıf lisans öğrencisiyim. Psikoloji bilimini aslında canlılara ait merakım, onların duyguları, davranışlarına ait meraklarımdan dolayı seçmiştim. Yaşar Üniversitesi'nin akademik kadrosu farklı farklı alanlara ait uzmanları bünyesinde barındırıyor. Bu sebeple hocalarımızın akademik başarıları, verdiği derslerin içerikleri sebebiyle ve aynı zamanda buradan mezun olan öğrencilerin başarıları ve referansları sebebiyle YasarUniversitesi ilk tercihlerimden olmuştu. Tüm psikoloji öğrencileri süreç içerisinde fark edecektir ki psikoloji bölümündeki yazılan tüm literatür aslında İngilizce. Bu sebeple şu anda bölümümün ana bilgilerini İngilizce aldığım için kendimi çok şanslı hissediyorum. Her öğrencinin hedeflediği gibi ben de güzel bir yerde staj gerçekleştirmek istiyordum. Hatta bunu yurt dışında gerçekleştirmek istiyordum. Ama buna ait kaygılarım vardı. Fakat okulun sunmuş olduğu Erasmus Traineeship programını keşfettim ve yurt dışında istediğim alanla alakalı staj buldum. Ve okul bu alanda bana burs anlamında destek oldu. Şu an lisansımı daha bitirmeden bir yurt dışında bir araştırma gerçekleştirmiş bulunmaktayım. Aynı zamanda bir öğrenci için lisans sürecinde hocasıyla birlikte bir araştırmanın içerisinde yer almak çok güzel bir fırsattır. Ben ise şu anda filmler üzerine, görsel anlatıda algılar üzerine araştırmaların gerçekleştiği bir laboratuvar ekibinin içerisindeyim ve hocamızla birlikte çok güzel projeler gerçekleştiriyoruz. Bu yüzden de Yaşar Üniversitesi'nde böyle bir şey deneyimlediğim için kendimi çok şanslı hissediyorum. Yaşar Üniversitesi'nin bana katmış olduğu akademik, etik anlayış, teorik bilgiler ve pratik anlamda kazanmış olduğum bilgilerin doğrultusunda ileride çok başarılı bir psikolog olmak hedefim.
Bunun için de Yaşar Üniversitesi'ne teşekkür ediyorum.